Günaydın Style ailesi, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz ya?
Polo ailesi mi?
Valla ben çok
Style ailesi. Ben artık Style ailesine katıldım kanka.
Style. Kanka ben de Style ailesindeyim.
Ben biliyorum Efe Survivor'da yok. Daha doğrusu Efe yok. Troll Efe abone oldum, like attım. Gördün gibi yorum attım. Ceyda. Ceyda bereketli olanı.
Abi bu arada ben Ceyda'ya gayet de katılıyorum. Harbiden öyle bu arada.
Bu arada çok fena.
Efe'yi Survivor'da gördüm. Abone oldum, like attım değil mi?
Biz neyiz? Style ailesi. Abi nereye gittim ben de bilmiyorum. Herhalde köye gitmiş. Efe Çavdar.
Allah Allah.
Pamuk köylüsü.
<laughs> Köylü milletin efendisidir kardeşim.
<laughs> Abi canımın cireğisin, YouTube'un kralısın. Ne? Evet. Style ailesi yaşayacak.
YouTube'un...
Ben NDNG ailesindenim.
Abi ne onlar ya.
Hepinizin amına koyarım. Ne diyorsunuz?
Ben hem Style hem NDNG ailesindeyim.
Kanka gülmekten öldüm. Bakalım hemen.
Sonra konuşalım. Şu an hiç müsait değilim, sıçıyorum.
Şu an belli.
Ananı avradını ne komik. Nerede o ibne? Ay şey arkadaş. Saatlerdir gülüyorum. Ben de sıçtım altıma resmen. Abi beni de koyar mısın? Like attım, abone oldum. Sizi seviyoruz.
<laughs> Şey geliyor.
Herkes ananı sikeyim.
Hayır.
Herkes abimi 200.088 abone göndersin. Kaan abim mutlu olsun. Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin <laughs> abonelerini çalıyorsunuz.
Abi Kaan Style.
Oğlum şu bana cevap verenler daha komik ya bak. Bak hayatımda izlediğim en iyi video. En azından adam sizi kandırmıyor. Sen benim abime kandırıkçı mı diyorsun? Sen kimsen terbiyesiz haddimi bil. Benim abim kimseyi kandırmaz. O senin abin. Bu adam ve bunun benzerlerinden nefret ediyorum. Abone oldum, sen de ol. Karşılıklı abone.
Geri takip.
Kanalımda <laughs> ya da siktir et ya yeter. Ha diğerine de bakacaktım. 2 yıl önce ve artık hepsinin linkini bulabiliyorum. Bir daha abime laf atarsan senin kafanı kopartırım.
Style ailesi. Abi çok kötü ya. Style ailesi yaşayacak. Kanstyle ben Psiko Giril daha çok seviyorum. O senden binlerce güçlü kız hem de videoyu şarkıyla oynatıyor. YouTube'a arama yerine Grill yaz çıkar, senden daha güçlü olduğunu görürsün.
Güçlü mü?
Hiçbir kız erkekten <laughs> güçlü değildir. Sen ne diyorsun lan? Kadınlar <laughs> mutfak robotudur. Umarım ciddiye alınmaz diyeceğim de amına koyayım 8 yaş. Çok güzel video yapıyorsun abi, kanalına abone oldum, videonu sevdim, <laughs> beyin attım. Sen benim abime beyinsiz mi demeye. <laughs> Lan it. Haddini bil. İnternet kafe. 73 ile oyna. Pink'ten bahsediyor sanırım. Benim abi benim adım ne? Benim abi benim adım Umut. Seni çok seviyorum. Mutlu, huzurlu, senin de güzel günlerin olsun. Abi sen çok güzel bir savaşçısın. Çok güzel videolar çekiyorsunuz. <laughs> Allah'a çok teşekkürler yazmış adam amına koyayım.
Ne?
Umut mu? Uuu, çok güzel. Ben unuttum evet. Abi bu ne yaşıyor Nazlı? Amına koyayım Nazlı. Kanka adam sonuna <laughs> Allah'a çok teşekkürler yazmış amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs> Bir şey değil. <laughs> Kanstar sen çok güzel yayınlar yapıyorsun. Benim adım Eymen. Amına koyayım herkes annesinin babasının hesabıyla yazıyor. Bak Nazlı Yazgan Umut yazmış, tamam mı? Selma Demir benim adım Eymen. Eymen take me to church.
Take me to church.
<laughs> Merhaba ben Nilgün. Merhaba <laughs> ben Nilgün. Aboneyim ve like attım. Merhaba benim 7 yaşındaki oğlum siz... Aha bak bak anne geldi bir tane. Seymen Atabaydin. Merhaba benim 7 yaşındaki oğlum sizi izliyor. Abone olmuş, bildirimleri açmış, bayılıyor. Ama sayenizde çok küfür öğreniyor. Sizi izleyen çocuklar yaş seviyesini düşünüp küfürsüz <laughs> videolar çekerseniz daha iyi olacak. Yoksa izlemene izin vermeyeceğiz. Bu ata oğlum sizi çok seviyormuş. Neyse bu bir şey yazmıyor mu? İkinci çok iyiyiz.
Sevda Öztürk. Abi herkes milletin anasının babasının hesabına giriyor. Senin bütün bütün video karımı izliyorum, yorum atın. Ne?
Karımı mı izliyorum?
Simay benim karım lan.
<laughs>
<laughs> Kaan abi, Efe internet kafaya gitti. Seni çok seviyorum. Cihan Sefil. <laughs>
Birader ne diyorsun amına koyayım ya?
Evet abi. Like attım, abone oldum, bildirimleri açtım, ne olur beni tablona koy, hiç koymadın ne olur. Kaan abi videomu abone ol. Abi bunlar ne ya? Uf.